Walk up in this bitch like, yeah, I'm really him. Talking my shit like, bitch, I'm really him. Hold up. Look, walking this bitch like, hey, yeah, I'm really him. Talking my shit like, hey, bitch, I'm really him. Don't believe me, come and see me. Got three wishes from my genie. Now I'm on your
Multimedya dünyasından hepinize merhaba. 2011 model Peugeot Bipper bugün konuğumuz. Peugeot Bipper ve Fiat Fiorino araçlar için özel olarak üretilmiş, yeni getirmiş olduğumuz tuşlu serinin montajını yaptık. Bu cihazımız 2 GB RAM, 64 GB dahil hafıza, 4 çekirdekli kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliği var. Özellikle Bipper ve Fiorino araçlarda montaj biraz zor oluyor. Bu cihaz sayesinde herhangi bir zorluk ya da araçta bir kesme, biçme gibi bir işlem söz konusu değil. Soketleri, cihazın çerçeve sistemi zaten birebir arabaya uyumlu olarak zaten geliyor. Ana ekranda istediğiniz sık uygulamaları buraya yerleştirebilirsiniz. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Videoları istediğiniz formatta açabilirsiniz. Herhangi bir şekilde format seçmez. Demiş olduğum gibi kablosuz olarak Apple CarPlay ve Android Auto özelliği var. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar içerisinde yüklü olarak geliyor. İstediğiniz uygulamayı yine siz de indirebilirsiniz. Yandex Navigasyon ve Google Maps de içerisinde yüklü. Bunları çevrim içi ve çevrim dışı olarak kullanabilirsiniz. Geri görüş kamerası 720p çözünürlüğüne sahip, 120 derece gibi oldukça geniş bir açısı var. Aracımız aynı zamanda kapı açık uyarılarını da yine aynı şekilde ekranda size gösterebiliyor. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Look, walking this bitch like, hey, yeah, I'm really him.